O yüzden fark ettin, anladın, gördün, bildinse silkinip bir an önce ivedilikle tutunman. Hayata nasıl tutunuyoruz aceleyle? Çünkü bırakırsan memat seni kaplar, ölüm seni kaplar. Hayata benzetti Cenab-ı Hak hidayete tutunmayı. Nefes alabilmeye başladığında hemen hızlıca nefes alıp hayata tutunur. Demez ki iki saat sonra nefes alırım. O zaman ölüm seni kaplar, daha nefes alacak o reflekslerin, kasların kaybolur. Dolayısıyla bir an evvel Cenab-ı Hakk'ın kuluna olan çağrısı, hakkı belletip gerçeği göstermesi son derece değerlidir. Şu ya da bu sebeple ötelenmeye müsait değildir. Ötelenirse bakarsın Allah geri alır. O yüzden Allah'ın huzurunda bu hadi buyurun diye cennetlere alınanlar, kurtulanlar ilerlediklerinde geri kalanlar قَالُوا أَلَمْ نَكُمْ مَعَكُمْ, nereye gidiyorsunuz, bizi bırakıyorsunuz, biz sizinle beraber değil miydik dediklerinde o gidenler geri bakıp bunlara dediler ki قَالُوا بَلَى وَلَكِنَّكُمْ فَتَنْتُمْ أَنْفُسَكُمْ, elbette dünyada biz beraberdik ama siz kendinizi kandırdınız. وَتَرَبَّصْتُمْ, ve ötelendiniz, geciktirdiniz, oyalandınız. وَغَرَّتْكُمُ الْاَمَانِيِّ, kuruntular sizi aldattı. Dünyayı esas alan bir yaklaşım ile oyalandınız. Şöyle ederiz, böyle ederiz diye kuruntular kurdunuz. Kulluğa böyle kop da gel misali, kopup gelmediniz.